Bu kadın kaçar. Hayaller Güney Amerika, <laughs> gideceğim yer Moldova. Kişinev Havalimanı. Biraz tırsarak pasaport kontrolüne girdim. Tırsarak dedim, hani milletin söylediklerinden etkilendim biraz. Çok da sallamadım. Tek bir şey bile sormadılar ya. Tek bir kelime bile. Niye geldim? Yanımdakilere kök söktürdüler. Arkada bir oda var, oraya aldılar Türk gençlerimizi. Hevesleri kursaklarında kaldı yazık gariplerin. E, onları aldılar. Yani hiç pasaporta baktı, sayfalarını inceledi. Ondan sonra verdi pasaportu, geçtim, o kadar. Ee, burada hat alacağım diye altı yüz lira bozdurayım dedim. Hem de merkeze gittiğim zaman lazım olacak. Exchange yaptım. T L'ye exchange yapıyordu burası. Burası yapmıyordu. Ama altı yüz liraya bana yüz elli verdi. Çok betermiş yani.
Нам больше места нет, мы идем встречать с тобой рассвет. Посмотри вокруг, природа щедрая дарит красоту. Дай неимоверную легкий ветерок нам дует с берега, эту красоту тебе дарю. Все хочу делить с тобою поровну, как мне дальше жить? Теперь мне все равно, я тебя нашел на свою.
Moldova Kişinev'den selamlar. Biraz önce indim şeyden, e, uçaktan. Bir tane hat aldım kendime. yüz gigabayt otuz dokuz lei. iki ile çarpıyorsun. kırkta seksen lira falan mı oluyor işte? <laughs> Öyle bir şey. Hadi bile yüz de. O şekilde yani. İyi, uçak inişte geldi. Yere değdi şeyler, tekerlekler. Ama nasıl bir çarptı, böyle zıpladık hepimiz yerimize. Ondan sonra pas geçti. İnemedi. Tekrar havalandı. Havada bir on on beş dakika daha gezdik. Ondan sonra tekrar güzel, bu sefer yumuşak iniş yaptı. Sonra şey dedi, rüzgardan dolayı dedi ama hiç rüzgar yok. Hostele gitmeden bir market gördüm. Bakayım, gezeyim en azından ne var içeride göreyim. Ulan hani burası fakir ülkeydi lan. Ben hep Lada bekliyorum. Bir sürü bir sürü. Cıncık gibi arabalar. Havada yanıyor var ya, akşam oldu neredeyse, saat yediye geldi belki. Çok sıcak. Geniş geniş caddeler. Şehrin düzenlemesi güzel. Daha şurada bir saatlik fikrim.
Ee, vay başıma gelen. Çok bir şey gelmedi ya. Burada iki tane kalacağım hostelin adı Buda. Buda hostelden iki tane varmış. Ben de tuttum. Ben işaretlemiştim. Bana en uzak yere işaretlemişim. Yokuş çıktım bir de. Şimdi öbürünün yerini söylediler de oraya gidiyorum. Orası daha iyi. Yani tercih olarak hani haritada o çıksaydı onu işaretleyecektim. Bir tane gördüm, onu işaretledim. Yanlış. Zafer Takı Türk-Rus Savaşı'nın anısına yapılmış. Mışmış. Şu park çok güzel. Hostelime buradan gideceğim bu yol içinden. Şurada da var gene antin kuntinler. Hemen Zafer Takı'nın arkasında şöyle bir şey var, katedral var. Bu da Çan Kulesi herhalde. Katedral arkasında kalıyor. Zafer Takı da te burada arkamda kaldı. Şu parkın içi çok güzel ya. Parkı çok beğendim. Havada mis. Burada kaldığım hostel resepsiyonu. Hop dönüyorsun. O da dört kişilik kadın yatakhanesi. Böyle bir yer. Herhalde bir kişi var benden başka. Üstler boş. Şurası benim. Düz ayak. Güzel bir yere benziyor. Çantayı hostele attım. Yine o parkın içinden. Şuralar biraz ışıklı mışıklı duruyor. Oralara bir gidip bakayım. Ne yapıyoruz bakayım öyle diyeyim. Şuraya bir gideyim bakayım ne yiyebilirim. Burayı pek övmüşlerdi. yedi yirmi dört açık. Çok aç değilim. Şöyle bir çorba söyledim. Tavuk suyu. Kaşık böyle bir şeyde geldi. Tadına bakacağım. Güzel gözüküyor. Şehriyeli tavuk, yanında böyle bir ekmek. Biber inşallah acı değildir. Bu da yoğurt gibi bir şey ama herhalde krema mı? Bakacağım, bilmiyorum. Çorbanın tadı çok güzel ama tavuğu neredeyse bütün atacaklar içine. Şuraya bak. Göğsün yarısı burada. Koca koca bütün parçalar. Ben şimdi bunu ağzıma nasıl sokayım? Şu koca ağzıma bile sığmayacak bu. Şu da yoğurtmuş ama çok böyle tazecik. Peynir gibi bir yoğurt. Ama ekmek süper var tadı. Hostele yakın bir tane park var, burada oturuyorum. <laughs> Param bitti. <laughs> Geç saat ve çanç ofislerde kapalı. Parayı bozdurdum. Ne aldım? Zaten bir havalimanında bir düdüklediler beni orada. Ee, ne aldım? Bir hat aldım. Ee, hostelin parasını ödedim bir gecelik. Ondan sonra bir de yemek yedim. Yani yemekte çorba içtim. Para bitti. Son bir de gelirken şey aldım marketten, su. Bu kadar. Bu şu park çok hoşuma gitti. Burada oturup göstereyim.
Şunun da önü hep kuyruk. Şurada bir şey var. Küçücük bir dükkan. Önünde kuyruk oluyor nedense. Herhalde şeylerim güzel. Bilmiyorum, daha geleli şurada birkaç saat oldu. Gidip hostelde dinleneceğim. Yarın nasipse Gagavuzya'ya, Komrat'a geçeceğim. Ama tabii önce para bozduracağım. Bugün bir Mayıs. Perşembe ama kiliseye rağbet çok. Evet, Komrat'a gitmek için doğru terminale geldim. Güney terminal burası. Ama fikrimi değiştirdim. Bugün Transdinyester'e gitmek istiyorum. Çünkü e, yarın orada başka bir şey var. Ona katılmak istiyorum. O yüzden bugün tekrar geri dönüp e, Kuzey Otogarı'na gideceğim. Oradan gidebilirim. Ay, yoruldum. Neyse olsun. Günüm var nasıl olsa. Şu otobüslerle geldim. otuz altı numarayla geldim. Gene geri döneceğim şimdi. Burası da Kuzey Otogar. E, Transdinyester'e gitmek için Kuzey Otogar. Komrat'a yani Gagavuzya'ya gitmek için de Güney Otogar. Biletler şuradan alınıyor galiba. Oraya gideyim. Burası Transpol başka bir ülke olduğu için burada telefonlar çekmiyor. Yani internetim yok. Buranın terminali burası. Buradan bilet aldım. Geri dönüş bileti. altmış sekiz nokta on, beş buçukta. Buradan döneceğim. Buradan, burada internet buldum. İşte bazı yerlerine baktım. Bakmadığım yerler vardı. Onlara bakıp sonra çıkacağım. İnternetim olmayacak. Fark etmez. Dönüp dolaşıp tekrar buradan geri döneceğim. Buradan binecekmişim. Terminal bura. Terminalde ah diye. Şu otobüs, otobüslerin bir yarım bizdeki trans, transporterlar gibi bir şey. Evet, Transdinyester ülkesine geldim. Bu ülke kendi çalıp kendi söylüyor. Kimse bu ülkenin varlığını kabul etmemiş ki kendini Rusya'ya yakın hisseden bir ülke. Onlar bile kabul etmemiş ülkenin varlığını. Gelir gelmez golü yedim. Gol yedim derken bir Mayıs bugün. Ee, Change ofisler kapalı. Ruble geçiyor burada ve internet çalışmıyor. Ee, bir oradaki change ofis kapalıydı. Başka bir yer tarif etti. Orası da kapalı. Soruyorum başka bilen var mı? Yok. Anam bunlar ihtiyacın olsa yaralı parmağı işemez hiçbiri. Yani öyle dolanıyorum kendimce işte bazı yerler vardı. Dönüş biletimi aldım. Orada neyse lei geçiyordu. Le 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 ile <laughs> aldık dönüş biletini. Ay, bu da bir dal takıldı ayağım. Öyle yani.
Şey dermişim, fıtı fıtıncı ülkeme geldim. <laughs> Ama kimse bilmiyor. <laughs> Kimsenin tanımadığı bir ülke ülke olarak geçiyor mu acaba? Sayılır mı? Param yok, internetim yok. Kendimi çıplak gibi hissediyorum. Ay. Ay. Ama çok yeşil bir yer. Her tarafı. Park bahçe. Üç kere yaptı o hareketi. Kafasına, göbeğine, sağ omzuna, sonra sol omzunaymış. Ben de buna sağ mı sol mu alt mı üst mü bilmiyordum. Bak gördüm. Üç kere yaptı, öyle girdi. Buranın iyi en büyük katedraliymiş. Bakayım içine. Burada bazen giyim kuşama önem veriyorlar. Saçını kapat falan diyen oluyor ama dur bakayım içine şöyle bir. İbadetimizi de yaptık. Cepte. Te böyle işte soğuk soğuk evler. Sovyet esintisi yani. Ama yol güzel. Şurası da yirmi beş Ekim Caddesi'ymiş. En popüler cadde ya, en işlek. Burası bir meydan. Su sesinden var ya tuvalete de gidemedim. Kaçırıvereceğim çocuktan. Para da bozduramadım. Her yer kapalı. Bayağı geniş bir cadde. Şunlar da ikiz gibi. Cadde geniş, yaya geçitleri var karşıya gitmek için. Bir tane çanç ofisi buldum. yüz lei verdim. Bakalım ne verecek. Güzel kuş evleri yapmışlar.
Terminale geri yürüyorum. Gelirken de buradan geçtiydim. Şimdi dönüşte de daha vaktim var. Şurada banklarda biraz otururum. Para bozdurduydum, bir şeyler aldım onunla. Onları kemiririm. Transpol macerası, ne? Transtinyester, Transpol ne? Evet, Transpol gerçi, Transpol'e geldim. Transtinyester maceramız burada bitti. Parayı bozdurabildim nihayetinde. Biraz park var, bu parkta oturuyorum. Bankta vakit var. Terminale gideceğim. on beş dakika falan var. Yarım saatten fazla vaktim var. Şey aldım, gofret. beş otuz üç ruble. E, yüz lei bozdurdum. doksan iki ruble verdi. E, bir şeyler aldım işte. Su, içecek bir şeyler aldım. İhtiyacım vardı. Bunların bir bozuk paraları vardı böyle plastik gibi değişik şekillerde. Yok artık demir paraya geçmişler herhalde. Kız kasayı açtı. Ben parayı üstünü verecek ya. Baktım hemen kasaya, hani onlardan isteyeceğim. Hepsi böyle küçük küçük demir para olmuş. Herhalde o plastiklerden yok. Göremedim yani kasanın içinde. Hani değiştirecektim yoksa ama yoktu maalesef. Ya ben buranın sularını anlamadım. Şekerli mi, tuzsuz mu? Bir tuhaf, yavan bir tadı var. Tat var yani. Hani tatsız bir şey olması lazım. Değişik markalarda aldım. Bir aldım farklı, ikinci bunu aldım. Bu da hani öbürü daha kötüydü. Bu birazcık daha içilebilir ama hani normal su tadı değil bunlar. Böyle nasıl kuyu suyu gibi. Ha, bizdeki kuyu suyuna benziyor. O yüzden böyle tadı hiç içilesi bir şey değil ama ne yapayım? Bitirdim ya, aldım. Çok susamıştım. Ah. Asitli bir şey olsaydı hemen peşine. Otur otur nereye kadar. Şöyle bir park, neyse dur size de göstereyim parkı. Şöyle bir park. Çıkınımı açtım buraya, bir şeyler atıştırdım yani abır cıbır. Park böyle. Bir de şuncağız var orada. İbadethane herhalde onun. Bir de şurada şöyle bir şey var. Sessiz sakin. Güvercinler ve ben. Dedim uçtu. Bir de Türkiye'deki insanlar harici birçok yerde insanlar vücut dilini kullanamıyor. Bana sor, yedi sülalemi anlatırım tek kelime etmeden. Bunların yedi sülalesine sövsen anlamıyor. Ya hiç sıfır böyle şey hani. Ulan şu paradır değil mi hani? Yap bana bu hareketi, anlayayım ben senin ne demek istediğini. Ben yapınca tamam diyor ama sen yok. Şurada kediyle köpekler bile ne güzel mis gibi anlaşıyor. Paylaşamadıkları bir şey yok.
Bizim insanoğlu. Lan şu tipe bak. Ne renk olacağı belli olmamış. Hepsinin rengi aynı. Sanki hepsi kardeş. Kedi köpek. Şu bizim e, minibüs, gideceğimiz minibüs. Kişinev'e. Şurada herhalde şoförü. Bunlara mama verdi. Ekmek falan verdi. O yüzden adama gidiyorlar sev beni diye. Şu kedi de farklı. Bir bu tek böyle çöp poşeti. Kediler çok kaçıyor ya. Gel pis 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 pis. Bak hemen gitti. Keyfini de bozdum hayvanın. İyi tamam gelmiyorum. Ha gelmiyorum. Bir makas alacaktım alt tarafı. Otobüsün kalkma saatini bekliyorum. Otobüs de şu. O ara şey aldım. Bir tane bizde olur ya Selanik gevreği. Ona benzer bir şey. Bizimki daha güzel. Bizimki ama Samsun'da e, şokta satılan Bistrol marka. İsmi herhalde Bistrol. İstanbul'daki aynı marka değil. Tadı hiç güzel değil. Ama Samsun'da yediğim bir kutuyu böyle tek nefeste yiyorum. Hmm, çok sert. Annem olsa şimdi şey der. Ne o kız öyle kutur kutur eşek arpa yiyor gibi ya. Ne yapayım kıtırdak. Şey geldi aklıma, ben yalnız gezerken geveze oluyorum galiba. <laughs> Konuşacak yanımda kimse olmayınca <laughs> ekrana konuşuyorum. Şimdi dermişsiniz sen hep konuşuyorsun.